Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler üç Mayıs Cuma'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. AK Parti Sivas Milletvekili Hakan Aksu, Sağlık Bakanlığı tarafından Sivas'a yeni doktor kadroları tahsis edildiğini duyurdu. Sivas'a yeni doktorların hayırlı olması temennisinde bulunan Aksu, Sağlık Bakanlığımız tarafından yüz on altıncı dönem devlet hizmet yükümlülüğü ataması kapsamında on yedisi uzman tabip olmak üzere toplamda yirmi dört hekim kadrosu hayırlı olsun dedi. Sivas'ta vatandaşlara bir kötü haber de Halk Otobüsleri Kooperatifinden geldi. Artan maliyetleri öne süren kooperatif bir kez daha ücretlere zam istedi. Sivas Belediye Başkanı Doktor Adem Uzun başkanlığında gerçekleştirilen Mayıs ayı belediye meclis toplantısının birinci birleşimi görüşüldü. Halk otobüsçülerin talepleri Plan Bütçe Komisyonu ile Çevre Sağlık ve Ulaşım Komisyonu'na havale edildi. Sivas'ın en önemli sorunlarından birisi olan ulaşımla ilgili Belediye Başkanı Adem Uzun neşteri vuruyor. altı ay içerisinde kentin ulaşım master planını yapmak istediklerini belirten Başkan Uzun, halk otobüslerinin son durağını yeniden Yenişehir'e taşıyacaklarını ifade etti. Esentepe mevkiinde kentsel dönüşüm alanında AFAD personeli, itfaiye, UMKE, polis ekipleri, ANDA, İ H H ve gönüllülerin katılımıyla depremde arama kurtarma tatbikatı yapıldı. Sivas İl Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli müfredatı kapsamında ilçe Milli Eğitim Müdürleriyle değerlendirme toplantısı yaptı. Tüm eğitim camiasının bu sürece katkı sağlaması gerektiğini belirten Yener, öğretmenlerimizin bu süreçteki görüş ve önerileri çok önemli. Hem çocuklarımızın hem de ülkemizin geleceği için hayati önem taşıyan bu çalışmaya katkı sağlayalım dedi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Hafta başında yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.